Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Dark markasının Ultra Bright serisi 12 santim ledli fanını yakından tanıtacağız. 15 adet güçlü LED'e sahip olan fanın sıradan fanlardan en önemli özelliği bu güçlü LED'leri ve bu güçlü LED'lerin yaydığı ışığı kıran ve çok daha güzel bir şekilde görünmesini sağlayan şeffaf kanat tasarımı. Aynı zamanda Rifle Bearing teknolojisi sayesinde de sessiz çalışan Ultra Bright serisi fanların 25 mm kalınlığıyla 12 santim fan takılabilen bütün kasalarda kolaylıkla kullanıldığını söyleyebiliriz. 44 CFM hava akımıyla da güçlü bir soğutma sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda desibel değerlerini açıklamadan detaylı olarak bakacak olursak da 25.5 desibellik düşük bir sese sahip. Bu anlamda maksimum 1200 RPM dönen, 600-1200 RPM arası dönen fanın en önemli özelliği güçlü ledlere sahip olması. Eğer kasanızın içine aydınlatma ayrıca satın almak istemiyorsanız ve soğutmayı güçlendirmek istiyorsanız kasanızın üst panelinde fan yuvası varsa, özellikle de dar kasaların pek çoğunda var. Bu fanları eklediğiniz takdirde kasanızın yukarıdan aşağı doğru süzülen ışıklarla aydınlanmasını sağlayabilir. Ekstra bir led satın almadan kasanızı bir ışık şöleniyle estetik hale getirebilirsiniz. Aynı zamanda da soğutma sağlamış olursunuz. Eğer sahip olduğunuz işlemci soğutucusunun fanı değişmesi gerekiyorsa bu bir kule tipi soğutucu olabilir ya da kasanızın önündeki fanları daha güçlü ledli fanlarla değiştirip önden de kasanızın daha agresif görünmesini istiyorsanız Dark Ultra Bright serisini gözden geçirmenizde fayda var. Özellikle de güçlü ledler arkadaşlar sıra dışı bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Tüm bunlardan bahsettikten sonra dilerseniz videomuzun altındaki linke tıklayıp Dark Ultra Bright serisi fanların açıklamalarını okuyabilir ve ürünleri satın alabilirsiniz. Kanalımıza üye olarak bizlere destek vermenizi ve paylaşımlarınızla daha fazla insana ulaşmamızı sağlamanızı bekliyoruz arkadaşlar. Teknobiyotik TV ve teknobiyotik.com'da bir sonraki videoda görüşmek üzere.